Ne oldu?
Kaka.
Kakan mı var?
Yok.
Yok. Çişin var mı?
Ha?
He. Yok mu? Bana bir günaydın de ya.
Nyan.
Sana da günaydın. Baba nerede ya? Baba yok.
Baba. Baba.
Nereye gitmiş?
Eşe.
İşe mi gitmiş? Burcu nereye gitmiş?
Eşe.
O da mı işe gitmiş ya? Ama ben Burcu'ya mesaj attım. Alo dedim, Burcu gel dedim. Geliyormuş. Oy dikkat et. Gelsin mi Burcu?
Baba.
Aa, yatıyor mu baba burada? Ha, işe gitmemiş daha baba. Ama uyandıralım da işe gitsin. Sen bir alarm çal. Çal çal.
Gel bakayım. Gel gel. Gel buraya. Gel. Gel.
Yine Ahmet. Ne o? Amin mi yapılıyor onunla? Ha. Suluğunu da bir göstersene. Suluğun nerede? Ay çok güzel. Sokakta onunla mı geziyorsun sen?
Dada.
Üstündeki hayvan resmi ne? Penguen, evet. Peki zürafa nasıl bir hayvan? Zürafa nasıl bir hayvan?
Zürafa nasıl bir hayvan? Yok, o aslan.
Bir tane goril yap, goril. <laughs> Başka hangi hayvan vardı? Bitti mi? Nerede? Bak yırtmışsın ama onu. Panda, evet. O ne?
Him.
Kohim. Baykuş. O ne?
Yardım.
Ceylan mı? Aa. Ha. Açalım bakalım içinde ne var. Oo. Başka ne var? O ne? At değil o. Hani şarkısı da vardı ya. Arkadaşım, eş, arkadaşım, arkadaşım. Neydi adı o hayvanın?